Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Ordu Fatsa'dayız. Arkamda görmüş olduğunuz ev gibi olan yer Bolaman Kalesi. Evet. Ben de ilk gördüğümde, ilk duyduğumda şaşırdım.
Ev.
Bildiğimiz ev gibi ama kale diye geçiyor. Tam Karadeniz'in tam kıyısında bir yerde. Ver bana.
Burada bak bilgi vermiş şurada.
Evet. Yani bildiğiniz ev yani. Nasıl kale olur bilmiyoruz ama kale diye geçiyor. Evet. Şurada okuyalım. Doğu Karadeniz kıyısında zincirleme bir şekilde inşa edilmiş kaledir. Gözetleme ve karakol görevi için iç ve dış kale olmak üzere iki bölümden oluşmuştur. İç kale kalenin batı ucunda yer almakta çok yüksek duvarlardan oluşmuştur. İçinde bazilika planlı küçük bir şapel bulunmaktadır. İç kale yüzeyi üzerine 18. yüzyılda ahşap bir konak yapılmıştır. Yani kalenin üstüne 18. yüzyılda ahşap bir konak yapılmış. Çift cumbalı yapılmış. 2006 yılında onarım yapılmış.
4 dille vermişler.
Ne?
4 dil yazmışlar.
Evet, 4 yılda yazmışlar. Ha, burada
Eski bir yere benziyor ya.
zaten eski.
Hayır. Çok eski.
Bak, bak Fransız ressam 1847'de fotoğrafını bile çizmiş. Kaç yılında yapıldığı tam yazmıyor ama. Böyle Kabe gibi etrafını tavaf edeceğiz. İçeri giriş yok mu acaba? Ha, şurada bir giriş var galiba.
Giriş yok şu anda.
Ama açık olduğunu sanmıyorum. Bak kilitle. Tahmin ettim. Neyse en azından bu kadarını gördük.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Tövbe ya.
Lebbeyk. Ne var? Tamam dedin ya.
Çok önemli bir şeymiş gibi niye kapalı tutuyorlarsa. İnsanlar ziyarete açsalar, gelip görseler. Aa, yanında da hemen tarihi bir konak var galiba. Burada. Ey maşallah şu manzaraya bak.
Burası da yüzme yeri galiba. Küçük bir adacık var orada. Bayrağımızı dikmişler. La ilahe illallah. Muhammed Resul.